Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Kuantum alandan dünyaya bakmanın şöyle durumları var. Biz haritamızda olanlardan bağımsız olarak her duruma aynı şekilde yaklaşabiliriz. Bunlar da şöyle. Hep soruyorlar. Kuantum alandan nasıl yaklaşıyorsun? Birincisi, dünyadaki evrensel yasaları bilmek. Çünkü evren evrensel yasalarla çalışıyor. Ve biz bunları bilip kendi hayatımızda uygulamaya başladığımızda Yaradan bize yardımcı olacak mesajları, deneyimleri bize gönderiyor. İkincisi, bu yasaların içinde de olan her şeyin olması gerektiği gibi ve olması gerektiği zamanda olduğunu bilip bunu baştan kabullenmek. Karşımıza çıkan her olayın olabilirliğini kabullenmek. Evren kendi yarattığı olayları, durumları bizim kabul etmemizi istiyor. Buna koşulsuz sevgi veya ruhun tekamülü diyoruz. Koşulsuz sevgi veya tekamül basamaklarında yukarı çıkarken karşımıza bazı olaylar gelir. İçimizde hissettirdiği duygu durumuna veya iç huzuruna bakarak orada ne durumda olduğumuzu anlayabiliyoruz. Bir iç huzur varsa zaten olmamız gereken yerde olduğumuzu ve doğru yola gittiğimizi görüyoruz. Eğer içimizde bir sıkıntı varsa, orası ilerlemiyorsa, Yaradan bize diyor ki, senin burada değiştirmen gereken bir durum var. Doğru kişilerin yanında olmadığımızı da bu iç huzursuzluğumuzdan anlıyoruz. Hatta olaylara doğru tepki vermediğimizde. Aslında olan olayların hiçbirinde dışarıda değiştirebileceğimiz bir olay ve koşul yok. Bütün dünya bizim bilinçaltımızın bir yansıması ve biz kendi içimizde yaşadığımız her şeyi dışarıda yansıma olarak görmeye devam ediyoruz. Eğer yansıyan olay bir kerelikse buradan ne öğrendiğimizi soruyoruz.
Buradan ne öğrendiğimizi sorup çıkabiliyoruz içinden. Fakat bazen olaylar tekrar etmeye başlıyor. Tekrar eden olaylarda şunu anlıyoruz. Bir problemin var Esra. Neyi değiştirmen gerekiyor? Hangi duygu durumunu değiştirmen gerekiyor ki sana yansıması farklı olsun? Dünyada gideceğin yola uygun olsun. Düşünce çoğu zaman tutunduğumuz bazı koşullanmalar olabiliyor. Koşullanmalar mesela hayat dediğin böyle olur. İş dediğin şöyle olur. Kadın dediğin böyle yapar. Erkek kesinlikle seviyorsa şöyle yapar. Bunlar bizim koşullanmalarımız. Hayatımızın farklı farklı alanlarından tutunduklarımız olabiliyor. Ve bu tutunduklarımız yüzünden herkes acı çekiyor. Biz bu tutunduklarımız yüzünden yanlış bir patikada olabiliyoruz. Bize diyor ki sen bunu anlamıyorsun. O yüzden bu koşulla tekrar tekrar karşılaşıyorsun. Bu durumu ancak anlayarak devam edebiliyoruz. Dış koşullarımızı, bilinçaltı kodlarımızı değiştirerek değiştirebiliyoruz kuantum alanında. Bizler kuantum atölyelerinde bilinçaltımızı değiştiriyoruz. Bilinçle değiştiriyoruz. İşte bilinç atölyelerimizde bu çalışmaları yapıyoruz. Kalbimizi değiştirdik. Artık o olay tekrar gelmemeye başladı. Huzurumuz geldi. Tamam. Anlıyoruz ki doğru yola geldik. Patikamıza geçtik. Bunu anlıyoruz. Durum devam ederse yeterli olmadığını anlayıp tekrar değiştiriyoruz. İç huzurumuzu bulana kadar bir şeyleri değiştirerek doğru yolu bulmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız olayların hiçbiri dışarıda çözüm bulabileceğimiz olaylar değil. Çünkü dualite dünyasında yaşıyoruz. Bizler kendi transitlerimizi bilsek de, yani astrolojik etkilerimizi bilsek de geçici olarak önlem alabiliriz. Fakat hiçbir zaman çözümü bulamıyoruz. Bugün Plüto Ay ile karşıtlık yapıyor. Yandık. Neden yandık? Neden yandık?
O gelen etki bana ne anlatıyor? Evren benimle ne konuşuyor? O gün ben çok dikkat etmeliyim. Sözlerime söylememeliyim. Çünkü sakin geçirmeliyim. İçime patladım. Bir sonraki transitte tekrar alacağım aynı açıyı veya yakın benzer açıları. Çünkü bir şey değiştirmedim ben. Sadece önlem aldım. Tekrar etki aldığımızda gücü artarak gelecek karşımıza. %100 size söz veriyorum. Astrolojik açılardan kaçarak kurtulamazsınız. Bilinçle üstüne çıkabilirsiniz. Ancak üstüne çıkabilirsiniz. İsterseniz. Astrolojiye benim bakış açım gezegenler üzerinden değil. Bunu anlatmakta zorlanıyorum. Size bir tüyo vereyim. Bu gezegenin şu evdeyse senin şöyle yapman lazım. Yok kuzey ay düğümün buraya gidiyorsa böyle yapman lazım. Lazım diye bir şey yok. Astrolojinin içinde bile lazımlar tutulmuşluklarımız. Bana göre o gezegenler başka gezegenlerle açı yapıyor. İşte asıl tekamül o açılarda. Tekamül açıları. Onlar bana evrenin konuşması, bana bir şey söylüyor. Sana açıların bir, kabul edemediklerini, iki, sevemediklerini, üç, anlayamadıklarını gösteriyor. İşte transit geldiğinde karşına çıkacak karşıtlık orada. Sana kabul edemediğin bir şeyi gösterecek. Sen onu kabul edemezsen bir sonraki açıda tekrar gelecek. İşte o kabul edemediklerin karşıtlıklar haritandaki. Onlara bak, onlar üstünde çalışıyoruz. Eğer açıların nasıl çalıştığını anlarsan ve sana ne anlatmak istediğini anlayıp üzerine çıkarsan dualitenin üstüne çıkıyorsun işte. Yani haritanın üstüne. Bunu niye yapmaya çalışıyoruz? Çünkü artık dünya üst boyutlara geçti. Ama bizler hala üç boyuttayız. O yüzden evren bizi daha da fazla sıkıştırıyor. Gel, yukarı gel. O dualiteden çık artık. O karşıtlıkların içinde boğulma artık. Üç boyutun içindeki haritalarımızın içinde hapishanedeyiz. Matrix'in içindeyiz.
Üç boyutun içindeki haritalarımızın üstüne çıkabiliyoruz. Beşinci boyutta bu haritalar çöp. Orada kuantum yaratımdayız. Artık karşıtlık yok, dualite yok. Her şey bir ve bütün. Bunun için de sevgiye giden yolu öğrenmemiz gerek. İşte biz de bunu çalışıyoruz. Soruyorlar bilinç gruplarında ne yapıyorsunuz diye. İşte o sevgiye giden yolu çalışıyoruz. Etkiyi almamız, etkinin üstüne çıkmamız, hatta ödülünü almamız için kesinlikle koşulsuz sevgiye gitmemiz gerekiyor. Tabii ki öz sevgi de bunun içinde. Kendimizde olduğumuz gibi sevdiğimiz öz sevgi ve o koşulsuz sevgiyi birlikte gitmemiz gerekiyor. Yani her konuda koşulsuz sevgi ve öz sevgiye doğru gittiğimizde Yaradan zaten bize yardım ediyor. Bir başlık da sizin öz sevgiye gitmeniz için sizdeki sevmeniz, kabullenmeniz gereken negatif özellikler. Anlarınızda sizin yaratımınız da var ve olduğu gibi kabullenmeniz gerekiyor. O zaman öz sevgi çalışıyor. Siz öz sevgiye gidip koşulsuz sevgi koşullarını zorladıkça ilahi plan sizin kendinizi gerçekleştirmenizin önünü açıyor. Sizi kendi mükemmelliğinizle kavuşturuyor. Bunların yanında burçların negatif yanları burada söylenebilir. Böylelikle herkesin negatif yanlarını da bilip buna göre kabul edebilirsiniz. Ha bana göre negatif de yok da hepsi bir bütün ve mükemmel. Çünkü hepsi hepimizin içinde var. Hepimiz birbirimize yansıtıyoruz. Astroloji 6 aks şeklinde çalışır. Boğanın gölge tarafları akrepten gelir. Boğa kendini güvensiz hissedince akrebin gölgelerine düşüp şüphelenmeye, kaygı duymaya, varsaymaya başlar. Başak eğer çevresine düzen getiremezse balığın gölge tarafına düşüp gerçeklerden kaçabilir. Gibi gibi. Her aks kendi içinde hareket eder. Oğlak'ta yengeçten yansıma vardır. Terazide koçtan. Sistem bize sürekli yansımaları gösterir. Sistem bizi sürekli bir tezgahın içinde çalıştırır. Kocaman bir saatin içindeyiz. Bir alandan kaçsak başka birinin içindeyiz. Tezgahtan kaçamıyoruz.
Ancak tezgahtaki tüm olayları anlayış ve kabule geçersen içinden çıkma imkanın var. Eğer siz durumları çözmek için bu dünyaya geldiğinize inanıyorsanız, çözecek gücünüz varsa ve olaylar size yardım ediyorsa lütfen devam edin. Çözebilecek gücünüz yoksa zaten kendinizi değiştirmeniz için bu olayları yaşıyorsunuzdur. Olaylar ve durumlar sadece şekil değiştiriyorlar. Yaradan'ın bizim için bir planı var. O plana uygun şekilde değiştiriyorlar. O dönemde dünyaya gelen ruhlar karşılarına gelen sorunlara çözüm ararken doktor oluyorlar, mühendis oluyorlar, müteahhit oluyorlar. O dönemki teknolojiyle polis oluyorlar ve bu dünyadaki rollerini oynayıp sonra da bu dünyadan gidiyorlar. Nasıl bundan yüzlerce yıl önce dedektif vardı, hala var ve hala insanlar ölüyorlar. Dışarıdaki sorunlara çözüm bulamıyoruz. Bu olayların altına yazdığımız anlamlar bu kötü, şu iyi dediğimiz müddetçe biz kendimizi sıyıramayız. Çünkü kimseyi sevmiyor olacağız. Koşulsuz sevgi olmayacak. Bu anlamlardan özgürleşmediğimiz takdirde yaşamda sürekli yapacağımız bir olayda o anlam karşımıza gelecek. Örneğin siz bir insanın bir yaptığına kötü, şöyle de bir şey yapılır mı dediniz. Bunu derken iç duygunuzu gözlemleyin. Orada kendi iç dünyanızda bir frekans oluşturmaya başlıyorsunuz. Bu sefer o oluşturduğunuz frekans sizin yaşamınızda ilerlerken karşınıza sizin nefret edeceğiniz olaylar olarak size geri dönüyor. Örneğin bir işe başlamak istiyorsunuz. Ama sizin başlattığınız o frekans sizin karşınıza enerji olarak çıkması gerektiği için bu sefer karşınıza yine o bu insanlardan nefret ediyorum dediğiniz başka insanlar gelmeye devam ediyor. İşte bu yüzden kendi enerjinizi temizlemek çok önemli. Mesela bir kadın için iğrenç, şöyle kadınlardan nefret ediyorum dediniz. Onun varlığını kabul etmediniz. Belki de siz evlendiğinizde eşiniz tarafından öyle bir kadınla aldatılacaksınız.
Olayların da altını açtıktan sonra o olayların olması gerekliliğini kabule geçtiğimizde bu hayattaki olayların altına koyduğumuz anlamlardan özgürleşip bu özgürleşmiş olduğumuz anlamlar sayesinde iç huzurumuzu bulup yaşamın akışına girebiliriz. Aksi halde bu iç huzursuzluğumuzun frekansı yaşamımızda bizim gitmek istediğimiz yolda yansımaya başlayacaktır. Sevgilinizle tatile çıkarsınız ama nefret ettiğiniz insanlar sizi bulur. Her zaman başınıza gelecektir. Ama bu anlamlardan özgürleştiğinizde bu frekans kapanacaktır. Haritanızdaki o karşıtlık size nefret ettiğiniz insanlarla karşılaşacağınızı söyleyebilir. Ancak siz içsel çalışmanızı yapmışsanız, o anlamlardan özgürleşmişseniz o karşıtlık size ödül verecektir. Benim öz sevgi diye bir videom var. Bu videoyu lütfen bir kere daha dinleyiniz. Burada biraz öz sevgi anlatabiliriz. Kendini her koşulda sevmek. Yaşam boyunca yaptığımız yanlışları da koşulsuz sevgiyle kabul etmemiz lazım. Aslında bütün hepsi olması gerekiyordu. Çünkü hepsi benim şu anki koşuluma gidebilmem içindi. Bugün çok iyi bir sporcuysam, bugün daha iyi konuşuyorsam, bugün ailem varsa, daha yaratıcıysam, bugün daha çok dinime bağlı isem, bugün daha başarılıysam, bugün daha özgürsem, bugün daha çok hayal kuruyorsam, hep o zaman yanlış yaptığım diye gördüğüm aslında beni bana öğreten, beni büyüten olayların eseriydi. O yüzden bu olaylara teşekkür etmeyi şimdiden bir borç bilirim. Siz de başınıza gelen olayları hatırlayıp tek tek size ne öğrettiğini anlamaya çalışmanız gereken bir noktadayız. Venüsleri anlatırken şöyle şöyle severler deyip ve onlara yapılan eleştiriler şunlardır diyebiliriz. Mesela Venüs Koç, çocukları özgür bırakın, istedikleri gibi yapsınlar dediğinde başka birisi ya çocuk bu kadar başıboş bırakılır mı diyebilir. Dönüp bakmıyorsun bile, merak etmiyor musun hiç? Sen çocuğunu sevmiyor musun diyebilir. Satürn'ün içinde blokaj bilgilerim var. Sistem nerede beni tezgahın başında tutuyor? Nerede o blokajı yok etmem gerek ve bunu nasıl yapacağım? Karmalarım nerede başıma çorap örüyor? Ben hangi tezgahtan çıkamıyorum? Hamster gibi hangi döngülerin içinde dayak yemeye devam ediyorum?
Kironlar için sizin tutunduğunuz bazı acılarınız var. Mesela değersizlik duygusu. Kiron boğa ise mesela değersizlik duygusunu değiştirmekle ilgili kuantum alanda çalışabilirsiniz. Diğer kironlarla da ilgili tutunduğumuz durumları, duyguları değiştirerek yolumuza devam edebiliriz. Plutolar için gücü ve manipülasyonu konuşabiliriz. Yaşam bir yolculuktur ve şunu çok iyi bilmek gerekir. Bir olayda bir şeyi çözseniz de olay sizin için devam ediyorsa o olayın altındaki diğer durumlara da bakmanız gerekiyor olabilir. Ayrıca bunu dünyada uygulamanız gerekir. Ayrıca konuştuklarınıza daha çok dikkat etmeniz gerekir. Yaşam size her seferinde tekrardan yansımaya devam edecektir. Konu konu tek tek görmeniz gerekecektir. Bunun idrakine varırsanız yaşam konuları tek tek sizin önünüzü açacaktır. Ve devam etmeniz için önce önünüze bir konuyu açacak, sonra siz o konuyu çalışacaksınız. O konuyla ilgili bir iç huzuruna ulaşınca başka bir konu açacak olabilir. Sonra başka bir bölüm açacak ve öyle öyle devam edeceksiniz yolunuza. Ve temizleyeceksiniz o alanları. Bu size zor bir yolculuk gibi görünebilir. Çünkü sürekli bir farkındalık gerektiriyor. Fakat şunu görmek gerekir ki diğer yöntemde dualite hiç bitmeyecektir ve siz olayların içinden hiç çıkamayacaksınız. Problemlerimize çözüm bulamıyoruz. Bir mücadele içinde yaşamımıza devam ediyoruz. Ve biz mücadele içinde olduğumuzu fark etmiyoruz. Sonra belli bir yaşa gelip hayat beni çok yordun diyoruz. Halbuki biz o hayatla ilgili kendi çalışmamızı yapmamış oluyoruz ve bütün bir hayatımızı çöpe atıyoruz. Bu çalışmayı eninde sonunda yapacağız. Farklı bir enkarnasyonda yapacağız. Buradan çıkış yok. Burası Matrix. Ancak bilinçle çıkabilirsiniz. Ama yapabileceğimiz tek şey kendi üzerimizde çalışmak. Çünkü o zaman konuları tek tek çalışa çalışa hayatımızdaki iç huzuru hayatımızdaki diğer alanlara da yavaş yavaş aktararak hayatımıza devam edebiliriz.
Evrensel yasalara da uyuyoruz. Karmalarımızı da temizliyoruz. Sevmeye başlıyoruz. Sevmeyi ve insan olmayı öğreniyoruz. Aslında bu olayları yaşamadan yaşantımıza devam edebiliriz. Dünyevi konularla ilgili düşüncelerinizi yazdığınız vakit bunların dualitedeki yansımalarını da göreceksiniz. Ama bu düşünceleri olduğu gibi kabul ettiğinizde aslında yaşam size uygun bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Çünkü siz her şeyi anlamış olacağınız için dualite yaşamanıza gerek kalmayacaktır. Bir nevi olaylar olmadan önlem almış gibi olacağız. Senin aklında düşüncelerin var. O düşünceleri çok biliyorsun sen. Sürekli diyorsun ki sen bunu yaratmıyorsun. Evren de kanıtlıyor sana yaratabildiğini. O düşünceleri çok biliyorsun sen. Sürekli evrene bakıp diyorsun ki sen bunu yaratamamışsın. Evren de kanıtlıyor sana sürekli yaratabildiğini. Görmüyor musun? Kabul edemediklerin hayatında büyüyor. Sen kendindeki düşüncelerden çıkabilirsen, sen çekil aradan, tezahür etsin Yaradan. Senin boşalan düşüncelerinin yerine onun yaratımları dolar. İstemez misin sterilize bir hayat? Bunları çözdükten sonra zaten Yaradan gitmemiz gereken yolu bize sürekli gösteriyor olacak. Sadece iç huzurumuzla. Bu yolun bir metodolojisi var. Realite bir laboratuvar. Hem de direkt senin kalbine bağlı. Senin kalbindeki değişimler de senin kalbindeki değişimlerle gerçekliklerin değişiyor. Bunu öğrenmek istersen bana sorabilirsin. Koşulsuz sevgiye giden yolda rehberliklerim devam ediyor. Birlikte yürüdüklerimizle yakında bir video yapmayı planlıyorum inşallah. Bakalım insanların hayatında neler değişiyor. Şimdilik çok sevgiler. Hoşça kalın.